Biz İkimiz kanalından herkese selamlar. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayım. Müge Anlı'da işlenen Fadime Arslan olayında şok gelişmeler ve itiraflar peş peşe gelmeye ve herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Yaşlı kadına yapılan acımasız şiddet görüntüleri gündeme bomba gibi düştü. Son dakika haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup, videomuzu beğenerek, yaşanan son dakika gelişmelerinden en hızlı şekilde haberdar olmak için zil bildirimini açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir önceki videomda sizlere Fadime Arslan cinayetinin kan donduran gerçeklerini anlatmıştım. Görüntülerde bizler büyük gelinin suçlu olduğunu tahmin ederken, birdenbire konu çok farklı yerlere gelmeye başladı ve tüm gözler Fidan Arslan'ın üzerine çevrildi. Şüphelerimiz boz çıkmadı ve şu anda tek baş şüpheli olarak gördüğümüz Fidan Arslan yaptığı itirafla da kendini ele verdi. Yayın sonrası itirafının ardından stüdyoya gelen polisler tarafından alınan Fidan Arslan ve kocasının da gözaltına alındığının bilgisini aldık. Eşi Mehmet Arslan polisler tarafından alınırken, siz beni bu görüntülerle yaktınız, ben de sizi de yanımda götüreceğim diyerek imalı sözlerde bulundu. Bu üç kişi Mersin'deki evlerinden alınarak gözaltına götürüldü. Haklarında ne tür bir ceza çıkar, nasıl bir mahkeme kararı alınır? Bunları bir sonraki videomuzda sizlere sunacağız. Kartlardan en son haberler kısmına giderek diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.